Kendime de yeni bir cips aldım vallahi. Bunlar da çok pahalı olmuş. Lan! Oğlum ne yapıyorsun sen? Oğlum bak seni yakalarım ha. Bekle, bunu sen istedim. Geliyorum bekle oğlum, buradan nereye kaçacaksın? Bitti lan yol, ne yapacaksın? Cipsimi geri ver.
Oğlum bu çok iyi.
Bana ne, ben para verdim, sen ver senin para. Oğlum ne yapıyorsun?
Bunun içinde ne var ya?
Komik mi oğlum?
Çok merak ettim. Çok güzelmiş de.
Peynir var.
Nasıl oğlum?
Peynir var bildiğin.
Ciddi misin?
Evet.
Ama ben peynir yiyince benim şişiyor bir yerlerim.
Neren?
Değişiyor.
Nasıl yani?
Basbaya. Ama şişiyor işte.
Emin misin?
Evet.
Geldi mi? Ne zaman oluyor bu?
Şimdi ona ah ağrımaya başladı, şimdi oluyor.
Neren?
Çok kötü ya.
Bakayım.
Abi.
Lan.
Aa.
Oha oğlum.
Aa.
<laughs>